Merhaba, ben Duygu. Bugün biraz hepimizin hayatını etkileyen ama çoğu zaman fark etmediğimiz bir konudan bahsetmek istiyorum. Bilinçaltı. Son zamanlarda bilinçaltının gücü çok fazla konuşuluyor. Kitaplarda, videolarda, sosyal medyada. Ama ben bugün bunu mucize gibi anlatmak istemiyorum. Daha çok şunu konuşmak istiyorum. Bilinçaltı gerçekten hayatımızı nasıl etkiliyor ve biz bunu fark etmeden neler oluyor? Çünkü bazen şunu yaşıyoruz. Aynı döngüler, aynı düşünceler, aynı ertelemeler ve kendimize soruyoruz. Ben neden hep aynı yerde takılı kalıyorum? Bilinçaltı aslında çok basit bir şey. Bizim farkında olmadığımız ama davranışlarımızı yönlendiren bir alan. Yani gün içinde verdiğimiz kararların çok büyük bir kısmı bilinçli olarak değil, alışkanlıklarla veriliyor. Mesela bir şeyi erteliyorsan, kendine karşı sertsen, başlamaktan korkuyorsan bunların çoğu karakter değil, öğrenilmiş kalıplar diyebiliriz. Ve bu kalıpların büyük kısmı bilinçaltında. Bilinçaltı en çok şu dönemlerde şekilleniyor. Çocukluk, gençlik, duygusal olarak yoğun dönemler. Söylenen cümleler, yaşanan hayal kırıklığı, tekrar eden deneyimler. Mesela sen zaten hep böylesin. Bunu sen yapamazsın. Çok heveslenme, hayal kırıklığı olur. Bu cümleler zamanla iç ses oluyor. Ve yetişkin olduğumuzda kendi kendimize bunları söylemeye başlıyoruz ve tekrar ediyoruz fark etmeden. Peki bilinçaltı hayatımızı nasıl yönlendirir? Bilinçaltı şunlarda çok aktif. Alışkanlıklar, özgüven, ilişkiler, parayla ilişkiler, başlama ve bitirme cesareti. Mesela bir şeye başlamak istiyorsun ama sürekli erteliyorsun. Aslında tembellik değil, bu bilinçaltı. Güvende kal diyor olabilir. Çünkü yeni olan şey bilinçaltı için risklidir. Bilinçaltı değişimi sevmez, tanıdık olanı sever. Hatta kötü bile olsa tanıdıksa onu seçer. Neden aynı döngüleri yaşıyoruz? Birçok insan şunu yaşıyor. Ben neden aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyorum? Çünkü bilinçaltı alışık olduğu hikayeyi tekrar ettirir. Eğer bilinçaltında şu varsa ben yeterli değilim, ben hep yarım bırakırım, benim için zor, hayat sana bunu kanıtlayan deneyimler getirir. Bu bir ceza değil, bir, bir, bu bir uyum. Bilinçaltı inandığın şeyle uyumlu bir hayat kurar. Peki bilinçaltı değişir mi? Evet değişir ama sihirli bir cümleyle değil tabii ki. Bilinçaltı tekrar ile değişir. Yeni düşünceyi bir kez söylemek yetmez. Yeni davranışı bir kez yapmak yetmez. Ama küçük tekrarlar zamanla yeni bir normal oluşturur. Mesela kendinle konuşma şeklin, günlük küçük alışkanlıklar, kendine verdiğin sözleri tutman, bunlar bilinçaltına mesaj gönderir. Peki günlük hayatta ne yapabiliriz? Bilinçaltı ile çalışmak demek saatlerce meditasyon yapmak zorunda olmak değil, kesinlikle. Bazı küçük şeyler çok etkilidir. Kendini fark ettiğinde durmak, bunu neden yapıyorum diye sormak, kendine daha yumuşak konuşmak. Mesela ben hep erteliyorum yerine ben şu an başlamakta zorlanıyorum. Bu bile bilinçaltı için büyük farktır. Çünkü bilinçaltı dili çok ciddiye alır. Yani, yani derler ya, ne söylersen o olur diye. Aslında bu bir yandan doğru, evet.
Bilinçaltı ve sabır, bilinçaltı çalışması sabır ister. Bir gün fark edersin, iki gün unutursun, üçüncü gün yine eskiye dönersin. Bu normal. Değişim düz bir çizgi değil, dalgalı. Ama farkındalık bir kez geldi mi geri gitmez. Artık bilmeden yapmazsın, biliyor olarak yaparsın. Bu bile büyük bir değişimdir. Peki bilinçaltı nasıl oluşur? Nasıl oluşur? Burada çok önemli bir şey daha var. Bilinçaltı sadece düşüncelerimizi değil, kim olduğumuza dair inancımızı da şekillendiriyor. Yani bilinçaltında sadece ben başarısızım gibi cümleler yok. Aynı zamanda şu sorunun cevabı da var. Ben nasıl bir insanım? Mesela ben disiplinli biri değilim. Ben başladığım şeyleri bitirmem. Ben risk alan, ben risk alan biri değilim. Bunlar çoğu zaman gerçek değil ama bilinçaltında kimlik haline geliyor ve sen de bunlara inanıyorsun. Ve biz fark etmeden kimliğe o uygun bir şekilde davranıyoruz. Yani bazen değişmek zor gelmiyor, sadece kendimizden farklı gibi, farklı biri gibi hissettiriyor. Bilinçaltının en temel görevi mutlu etmek değil, korumaktır. Ve bilinçaltı için en büyük tehlike bilinmeyen olan. Yeni bir alışkanlık, yeni bir düzen, yeni bir versiyonumuz. Bunların hepsi onun için bir risktir. O yüzden bazen değişmek istediğimiz halde içimizden bir ses bizi eskiye çekiyormuş gibi hissederiz ya. Bu sabotaj değil, bu koruma refleksi diyebiliriz. Ve bunu bilmek bile kendimize daha şefkatli bakmamızı sağlar. Bilinçaltı büyük kararları değil, küçük sözleri çok ciddiye alır. Kendine verdiğin ama tutmadığın sözler bilinçaltına şu mesajı verir. Bana güvenme. O yüzden bilinçaltıya çalışırken küçük ama tutulabilir sözler çok önemli. Mesela bugün bir saat çalışacağım yerine bugün beş dakika başlayacağım. Artık hiç ertelemeyeceğim yerine bugün bir şeyi ertelemeyi, ertelememeyi deneyeceğim. Bilinçaltı için istikrar büyüklükten daha değerlidir. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bilinçaltı zaman algısını bizim gibi yaşamaz. Yani biz iki hafta oldu deriz. Bilinçaltı için bu çok kısa bir süredir. O yüzden bazen şunu hissederiz. Ben uğraşıyorum ama hiçbir şey değişmiyor. Aslında değişiyor ama içeride. Sen bunu henüz göremiyorsun. İçeride olan şeyler bir süre sonra dış, bir süre sonra dışa yansır. Bu yüzden sabır bilinçaltı çalışmasının olmazsa olmazıdır. Belki de bilinçaltı ile çalışırken en çok ihtiyacımız olan şey şefkat. Kendimize kızmak, kendimize kızmak, kendimizi zorlamak, neden hala böyleyim demek, bunlar bilinçaltını değiştirmez, aksine daha çok kilitler. Ama kendimize şunu söylediğimiz, evet şu an zorlanıyorum ama bu da insani. İşte orada bir kapı açılır. Bilinçaltı baskıyla değil güvenle değişir. Belki de hayatımızı değiştirmek istediğimiz şey alışkanlıklarımız değil, kendimize anlattığımız hikayeler. Ve bu hikayeler bir günde yazılmadığı gibi bir günde de silinmez. Ama fark etmek en büyük başlangıçtır aslında. Buraya kadar beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.